بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Dışarıdan sıkıyorlar biraz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. صدق الله العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim. Vaghfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin, bizleri yoktan var eden sensin. Bizler senin aciz, zavallı, günahkar kullarınız. Ancak sana ibadet ediyor ve ancak senden yardım bekliyoruz. Bizlerin ibadetlerini ya Rab ne olur kabul eyle. Bizleri affeyle ya Rab. Ya ilahi, okumuş olduğumuz bu sure-i celili dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul. Temiz, pak, nurlu ruhuna hediye ediyoruz, kabul eyle ya Rab. Habibinin şefaatini bizlere ve bir cümle ölmüşlerimizin üzerine nail eyle. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimizin de Ya Rab bu Kur'an'ı hediye ediyoruz, ikram ediyoruz. Sen onlara da ulaştır Ya Rab. Ya Rabbi, ashab-ı kiramın, tabi'in, etba'ut tabi'in, rıdvanullahi aleyhim ecmain hazretlerinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün sıddıkların, bütün evliyaullah kullarının, bütün şüheda şehitlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rab. Ya Rabbi, bahusus şu an ikamet, ikamette olduğumuz, evine misafir olduğumuz Hacı Abdullah amca ve Hacı yengenin de Ya Rab, vefat etmiş olan bütün yakınlarına, annelerine, babalarına, bütün akrabayı talukatlarına ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Mekanlarını cennet eyle, kabirlerini pir nur, makamlarını âli eyle Ya Rab. Ya Rabbi, eğer kabir azabı çekiyorsalar ne olur şu Kur'an hürmetine, Ya Rabbi şu sure-i celil hürmetine ne olur onların kabirlerini pir nur, makamlarını cennet makamı eyle. Ya Rabbi, bu davete icabet eden, şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin de Ya Rab vefat etmiş olan bütün yakınların ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, geçtiğimiz aylarda vefat eden Şerife annemin de Ya Rab ne olur ruhuna hediye ediyorum bu Kur'an'ı. Onun da kabrini pir nur, onun da makamını âli eyle. Evladını benden razı eyle Ya Rab. Ya Rabbi, evladını benden razı eyle. Evladı İbrahim Hoca'yı kendisinden razı eyle Ya Rab. Ya Rabbi, Bizler bahusus burada evden eve, gönülden gönüle, şehirden şehirde geziyoruz Ayasofya Camii inşaatı için. Onun gerek maddi gerek manevini Ya Rab desteğini istiyoruz kardeşlerimizden ziyaret etme maksadımızın Ya Rab. Sen Ya Rab bu evini kısa zamanda başlamayı ve kısa zamanda Ya Rab bitirip orada namaz kılmamızı bizlere nasip eyle.
Amin.
Katından bizlere yardımcılar ihsan eyle. Ki Ya Rab bu inşaat başlasın. Buraya Ya Rab sevdiğin kullarının Ya Rab gerek maddi gerek manevi desteklerini ilhak eyle.
Amin.
Onlara ahirette yardım edecek sadakayı cariyeler ulaşmasını nasip eyle.
Amin.
Akan sadakalar Ya Rab yapmalarını, yaşatmalarını nasip eyle.
Amin.
Çünkü sen öyle diyorsun. İnnemâ ya'muru mesâcidallah men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve âtez zekâh ve lem yahşe illallah. Allah'ın camilerini, mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazlarını dosdoğru kılan, zekatlarını veren ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmayanlar ancak o camileri, mescitleri yaparlar diyorsun Ya Rab. Ne olur Ya Rab bu kardeşlerimizi Ya Rab bizlere ulaşmalarını nasip eyle. Bu kardeşlerimizin bu Ayasofya Camisi'ne yardım ve yaşatmayı Ya Rab nasip eyle. Desteklerini nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızın kabul olması için ve bizlerin de bir gün bu dünyadan ahirete senin huzuruna geleceğimiz için Ya Rab bizlere son nefesteki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Ya Rabbi bu kelime-i şehadeti getirerek huzuruna almayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi şu Kur'anlar hürmetine hasta olanlarımıza Ya Rab şifalar ihsan eyle.
Amin.
Dertli olanlarımıza ne olur Ya Rab dertlerine devalar nasip eyle.
Amin.
Borçlu olanlarımıza Ya Rab ne olur borçlarını ödeme kolaylığı ilhak eyle Ya Rab.
Amin.
Esselatu esselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu esselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu esselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzına sağlık.
Allah razı olsun hocam.